Hepinize merhaba arkadaşlar. Gündemime hepiniz hoş geldiniz. Bugün acaba e, dünyada neler olmuş bunları size aktaracağım. Hemen başlıyorum. Ee, bir şehidimiz var tabii ki bildiğiniz gibi e, memleketi Elazığ'a getirilmiş. Elazığlıymış ölen şehidimiz. Ben de Elazığlıyım bu arada. Ee, ölen şehidimizin Allah sabır versin. Annesine, babasına, eğer evliyse hanımına, çocuğu varsa çocuğuna sabırlar versin. Mekanı cennet olsun diyoruz. Evet, gündeme geçtiğim zaman e, şehidimiz Ağrı'da ölmüş, şehit olmuş. Mekanı cennet olsun. Hemen size okuyayım. Şehit Turan'ın naaşı memleketi Elazığ'a getirildi. Ağrı'da on altı gün önce düzenlenen hain saldırıda ağır yaralanıp dün akşam şehit olan Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdür Yardımcısı Ramazan Turan'ın naaşı memleketi Elazığ'a getirildi. Mart'ta Ağrı'nın Doğu Bayazıt ilçesinde Gürbulak Gümrük Müdürlüğü'ne ait servis aracına teröristler tarafından saldırı düzenlenmişti. Saldırıda iki çocuk babası Gürbulak Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdür Yardımcısı Ramazan Turan da yaralanmıştı. Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alan olan tedavi altında olan Turan yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak dün şehit oldu. Şehit Turan'ın naaşı bugün uçakla memleketi Elazığ'a getirildi. Şehidin naaşını havalimanında ailesinin yanı sıra Vali Çetin Oktay Kaldırım, sekizinci Kolordu Komutanı Osman Erbaş, Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, İl Emniyet Müdürü Celal Sel, İl Jandarma Komutanı Albay Gökhan İnan, Fırat Üniversitesi Rektörü Kutbettin Demirdağ, İl Müftüsü Yusuf Sarıkaya, gümrük çalışanları ve emniyet personelleri karşıladı. Uçaktan alınıp cenaze aracına konulan şehidin naaşı Fırat Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Cenaze töreninin yarın Maden ilçesinde yapılacağı bildirildi. Evet, burada fotoğrafları verilmiş gördüğünüz gibi. Ee, şehidimizin fotoğrafları verilmiş. E, mekanı cennet olsun diyoruz ve e, diğer e, gündemimize geçiyoruz. Ee, Türkiye'de bir ilk yaşandı. Biliyorsunuz ki on dokuz yaşındaki bir, bir kadın altı bebek doğurdu. Ee, şunu gündemde sizlere sunayım.
Dünya eşine ender rastlanan bir çoklu doğum haberi Mersin ilimizden geldi. Suriye'nin İdlib kentinden Mersin'e gelen on dokuz yaşındaki bir anne özel bir hastanede altı bebek doğurdu. Bebeklerden beşi yaşama tutunmaya başardı. Resmini buradan görebiliyorsunuz. Mersin'de Suriye'nin İdlib kentinden gelen on dokuz yaşındaki bir anne dünyada eşine çok az rastlanan altı bebek dünyaya getirdi. Özel bir hastanede sezaryenle doğan üçü kız, üçü erkek altızlardan beşi doktorların da çabasıyla yaşama tutunmayı başardı. Bebeklerin Mersin'de yaşayan dayısı Fuvez Beyese, altızların İdlib'de kalan bir buçuk yaşındaki ağabeylerinin de Türkiye'ye getirilmesi için yetkililerden destek istedi. Suriye'nin İdlib kentinde yaşayan bir çocuk annesi İman Bayasah, altız bebeklere hamile olduğunu öğrenmesinin ardından bebeklerin sağlıklı bir ortamda dünyaya getirmek için yaklaşık iki ay önce yedi yıldır Mersin'de yaşayan ailesinin yanına geldi. on altı Mart'ta doğum sancıları tutan anne yüz on iki acil servis ambulansıyla Özel Mersin Yenişehir Hastanesi'ne getirildi. Burada hemen ameliyata alınan anne, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Haldun Canova'nın gerçekleştirdiği operasyonla bebeklerini dünyaya getirdi. Operatör doktor Canova, Canova'ya sezaryen sırasında yeni doğan uzmanı Doçer, Doçer Mehmet Baki Kara ve anestezi uzmanı Doçer Kemal Aslan da eşlik etti. Erken doğumla dünyaya gelen üçü kız, üçü erkek altızlardan beşi yaşamaya tutunmaya başardı. Halen hastanenin yeni doğan yoğun bakım bölümünde küvezde tedavilere devam eden bebekleri İHA görüntüledi. Doktorların ve sağlık görevlilerinin üzerlerine titrediği bebeklerin sağlık durumlarının stabil olduğu belirtilirken yaklaşık üç ay daha küvezde kalacaklarını bildirildi. Ve buradan resmini görebiliyorsunuz. Dünyada çok az rastlan, rastlanır bir sayı bu, çok mutlu oldum. Bir kat daha heyecanlandım. Altızlar doğurduktan yaşadığı duyguları da paylaşan operatör doktor Canova, aslında her zaman heyecanlanıyoruz ama dünyada çok az rastlanır bir sayı bu. Çok az kimseye denk geliyor. Ben de çok mutlu oldum. Bir kat daha heyecanlandım. Bebekler çıkarken de bir, iki, üç, dört diye altıya kadar saydık ve sağlıklı şekilde doğumunu yaptırdık. Çok mutluyuz ifadelerinde kullanıldı.
Bebeklerimizin durumları stabil, bu da güzel bir şey. Yeni doğan yoğun bakımda bebeklerin tedavilerini üstlenen uzman doktor Mehmet Baki Karada çok farklı bir duygu yaşadıklarını altını çizdi. Hastanemiz bünyesinde bu doğumu yaptırmış olmak, bebeklerle ilgilenmek çok mutluluk verici bir şey diyen uzman doktor Kara dünyada çok az rastlanan bir vakayla karşı karşıya olduklarını kaydederek şöyle devam etti. Deneyimle ekibimizle doğuma girdik ve hızlı bir şekilde müdahale edip çocukları Yeni Doğan Bakım Ünitesi'ne yatırdık. Onlarla baktığımız için çok mutluyum. Maalesef bir bebeğimizi kaybettik çünkü kilosu çok düşüktü ama diğer beş bebeğimizi stabilledik. İnşallah onları taburcu edeceğiz. Kiloları yedi yüz otuz gramla altı yüz elli gram arasında bebeklerimizin kiloları gayet iyi. Bebeklerimizi yaşatmak için elimizden geleni yapacağız. Şu anda stabil olmaları çok güzel bir şey. Özellikle ilk bir hafta bu bebeklerde kritiktik, bu zamanı da atlatmak üzereyiz. İyi görünüyorlar diye açıklama yapmış ve doktorumuzun e, ismi de bu e, şey görüntüsünü görüyorsunuz. Suriye'deki her kontrolde sayıya bir artırtır, artırdılar. En son altı dediler. Altızların Mersin'de yaşayan otuz yaşındaki dayısı Fuvez Beyese ise çok mutlu olduklarını vurguladı. Hastaneye ve doktorlara desteklerinden dolayı teşekkür eden Beyese, bebeklerin annesi çok mutlu. Biz de çok mutluyuz. Bu kadar biz de beklemiyorduk. İkiz olabiliyor diyorduk. Ama altı, altı olunca çok sevindik. Kız kardeşim gebe kaldığında İdlib'de yaşıyordu. Suriye'de ilk muayeneye gittiğinde birinci ayda ikiz dediler. on beş gün sonra kontrole gitti. üç dediler. Her on günde bir artırdılar. En son altı olduğunu söylediler. Kardeşim Türkiye'deki hastaneler daha iyi olduğu için buraya gelmeyi talep etti ve Mersin'e getirdiler diye konuştu. Beyese Mersin'de üç ablası, annesi ve kendi eşiyle birlikte bebeklere beraber bakacaklarını vurguladı. Evet, burada e, bebeklerin fotoğraflarını görüyorsunuz tabii ki de. Doktorlar şu an muayene ediyorlar. Beşini kurtarabildiler ama maalesef e, birini kurtaramadılar. Mekanı cennet olsun o bebeğin. Zaten cennettir umuyoruz. Bebeklerin Suriye'deki bir buçuk yaşındaki ağabeylerini de buraya getirmesi için destek istiyoruz. Bebeklerin İdlib'de baba Ahmet Karakavur ile birlikte yaşayan bir buçuk yaşındaki bir ağabeyleri olduğunu ifade eden Beyese, babasının ayağı kesildiği için hastanede yattığını, yeğeninin komşularının baktığını anlatarak yanında dedesi, babaannesi, kimsesi yok. Türkiye hükümetinden Suriye'deki bir buçuk yaşındaki yeğenimin buraya getirilmesi için destek istiyoruz. Annesi oğluna yanında görmek, çocuklarını birlikte büyütmek istiyoruz. Biz de çok istiyoruz. İnşallah bize yardımcı olurlar dedi. İşte böyle açıklama yapmış.
Evet, ee, şöyle gündemimize geçelim. Ee, son olarak İbrahim Tatlıses'e büyük şok. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'e iki kadın çalışanı soydu demiş. Büyük gündemlerden biri de bu arkadaşlar. Sayın izleyiciler. İbrahim Tatlıses'e büyük şok. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'e iki kadın çalışanı soydu. Ünlü türkücü <coughs> Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses, sahibi olduğu Tatlıses Gıda Şirketi'nin iki kadın çalışanı tarafından milyonlarca lira dolandırıldı. Özlem P ve Fulya T. Tatlıses grup şirketlerinde muhasebe görevlisi olarak çalışıyorlardı. Geçtiğimiz günlerde bağımsız bir denetim şirketi şirket denetleme raporu hazırlandı. Rapora göre Özlem P ve Fulya T'nin şirket kaynaklarını suistimal ettiği, maddi menfaat elde etmek amacıyla görevinden doğan hak ve yetkileri kötüye kullandığı tespit edildi. İki kadın çalışanı milyonluk vurgunun ortaya çıkması sonrası İbrahim Tatlıses'in şikayeti üzerine soruşturma başlatıldı. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'e ait Tatlıses Gıda isimli bir firması vardı. Özlem ve Fulya T. Tatlıses grup şirketlerinde muhasebe görevlisi olarak çalışıyorlardı. Geçtiğimiz günlerde bağımsız bir denetim şirketi şirket denetleme raporu hazırlandı. Rapora göre Özlem P ve Fulya T'nin şirket kaynaklarını suistimal ettiği, maddi menfaat elde etmek amacıyla görevinden doğan hak ve yetkileri kötüye kullandığı tespit edildi diye böyle açıklama yapmış. Evet sayın izleyiciler, bugünkü gündemimiz bu kadardı. Başka yeni gündemlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.